Düzce'yi Karadeniz'e bağlayan önemli geçiş güzergahlarından olan Düzce-Zonguldak Karayolu'nda meydana gelen heyelanın ardından yol çift şeritli olarak trafiğe kapatılmıştı. Ağır tonajlı araçların geçişine izin verilmeyen güzergahta binek araçlarsa köy yollarına yönlendiriliyor. Bölgede karayolları ekipleri tarafından yapılan alternatif yol çalışmaları da devam ediyor. Düzce Valisi Cevdet Atay, Akçakoca Kaymakamı Yasin Öztürk, İl Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan ve İl Jandarma Komutanı Albay Mustafa Çetinkaya ile bölgede incelemede bulundu. 4 Nisan Pazar günü akşam saatlerinde alternatif olarak kullanılacak olan yolun tamamlanarak trafiğe açılacağını belirten Vali Atay, servis yolunda asfaltlama çalışmalarımız devam ediyor. Pazar günü akşam üzeri vatandaşlarımızın hizmetine açılacaktır. Buradan yolculuk yapacak olan vatandaşlarımıza şimdiden söylüyorum. Yolun belirli kısmındaki hızlarını burada elbette yapamayacaklar. Karayolları ekipleri gerekli işaretlemeleri, jandarma ve emniyetle görüşerek onların da yön göstermeleriyle işaretlemelerini oluşturacaklar. Bir servis yoluna göre yine de üst derecede standart bir yol olmuş olacak. Amacımız burada bizim bir an önce bu yolu açıp araçların geçişini sağlamak. Jandarma buraya belirli bir süre için personel görevlendirecek. Aynı zamanda karayolları ekipleri de burada sürekli eleman bulunduracak şeklinde konuştu.